Selam arkadaşlar. Bir grafik yorumlama sorusu için tekrar beraberiz. Gene güzel ayrıntılar içeren bir soru oldu. Hem mutlak değer fonksiyon kavramını e, parçalı fonksiyon haline dönüştürme hem de analitik geometrinin birleşimi olduğundan oluşan nedir? Bir soru oluşturdum sizler için. Kazanımları güzel olan bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçerek de vermek istediğim kazanımları göstereyim. Öncelikle arkadaşlar size vermiş olduğum y ifadesini nedir? Bir parçalı fonksiyon haline getireceğim. Bunun için de sevgili y kardeşimizi şöyle bir alalım. E, x eksi iki artı x artı dört diyerek. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi sıfır yapan x değerleri nedir diye dönüp baktığım zaman, tabii ki mutlak değerlerin içinde sıfır yapan x değerleri nedir diye baktığım zaman bir tanesinin iki, bir tanesinin de arkadaşlar ne olduğunu gözlemleyebiliyorum. Eksi dört olduğunu gözlemleyebiliyorum. Şimdi bu durumda arkadaşlar bir tablo hazırlıyorum. Bu sevgili tabloda nedir? Eksi dört ile ikiyi yerlerini yazıyorum. Ve her bir bölgeye de sevgili y ifademi tekrar ne yapıyorum? Yazıyorum arkadaşlar. Hemen birinci bölgeye yazdım. İkinci bölgeye yazıyorum. X artı dördü ve gene aynı şekilde x eksi iki artı x artı dört kardeşimi üç bölgede yazdım. Şimdi bakın bu üç bölgeyi yazmamın sebebi nedir? Bazen öğrenci bunu fark edemiyor. Ama şu anda her şey fark edilebilir durumda diye düşünüyorum. Şimdi eksi dörtten küçük kardeşimiz için, bak eksi dörtten küçük kardeşimiz için sevgili bu ifadenin içerisi negatif, bu kardeşimizin içerisi de negatif. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu durumda bu mutlak değerler dışarıya eksi ile çarpılarak çıkarlar. Ve ben de öyle yapıyorum. Ve birinci kısımdaki fonksiyonumda arkadaşlar eksi iki x eksi ne oldu arkadaşlar? iki e, elde ediyorum. İkinci kısma gelelim arkadaşlar. Burada ise herhangi bir değer için, örneğin sıfır değeri için bu kardeşimizin negatif, bu kardeşimizin ise pozitif olduğunu görebiliyorum. O zaman bu aralıkta y kardeşim eksi x artı iki, eksi x eksi dört. Hemen dönüp baktığım zaman arkadaşlar, pardon şurası artı arkadaşlar, burayı bir düzeltelim. Y eşittir, bakın x'ler birbirini götürdü. Ne yaptı? Y eşittir altı çıktı. Üçüncü kısma baktığım zaman da burada her ikisinin de pozitif olduğunu görüyorum. Yani dışarıya aynen çıkacaklar. Bu durumda x eksi iki artı x artı dört, yani y kardeşimiz iki x artı iki.
Şimdi arkadaşlar aslında mutlak değerde bu toplam kavramını ben kova kuralı olarak adlandırdığımı zaten biliyorsunuzdur. Ee, nedir? Bu grafiği çizdiğimiz zaman, yani bu elde edeceğim parçalı fonksiyon grafiği bir kovaya benzeyecektir. Hemen e, öncelikle bir parçalı fonksiyon olarak da ifade edeyim. Bakın nedir? Sevgili fx fonksiyonumuz aynen şöyledir arkadaşlar. X eksi dörtten küçük ise bu vatandaş eksi iki x eksi iki doğrusuna, kardeşimiz eksi dört ile nedir? iki arasında ise sadece altıya ve bu vatandaş ikiden büyükse de nedir arkadaşlar? iki x artı iki kardeşimize eşit olacak. Aslında burada bir parçalı fonksiyon vardır. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Bu parçalı fonksiyonun öncelikle bir grafiğini çizmem lazım. Hemen grafiği ne yapıyorum arkadaşlar? Sağ üst kısımdaki boşluğa çiziyorum. Ve diyorum ki eksi dört ile, bakın eksi dördü belirttim, iki arasında bu kardeşimizin değerlerinin altı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir çizeyim. Sonra da bunu bir belirginleştirelim arkadaşlar. İşte bu şekilde eksi dörtten nedir arkadaşlar? ikiye kadar bütün değerlerin altı olduğunu nedir biliyorum arkadaşlar. Fakat bu fonksiyon dikkat ediyorsanız x'in üç değerine ve e, negatif kısımda da x'in eksi beş değerine kadar ne yapıyor? Devam ediyor. O zaman arkadaşlar ben hemen eksi beşi de e, nedir? Bulmuş olduğum parçalı fonksiyonu yerine koyacak olursam nedir? E, on eksi iki daha sekiz. Yani oradaki değerin de ne olduğunu görebiliyorum. Sevgili beş için sekiz olduğunu ne yapabiliyorum arkadaşlar? Gözlemleyebiliyorum. Hemen onu da bir belirtelim. Burası işte olduğuna göre burayı da birleştirdiğim zaman sürekli bir fonksiyon. Bakın zaten kova durumuna benzeyecek. Diğer tarafta da aynı şekilde üçü koyduğum zaman arkadaşlar aynı şey değer olarak bakın iki kere üç altı, iki ile eklersem parçalı fonksiyonumdan da bulabilirim. Nedir? Bu kardeşimin de gene aynı şekilde sekiz olduğunu biliyorum. Yani işte gördüğünüz gibi bir kova durumunda olan nedir? Bir grafik çıktı. Şimdi mesele bundan sonra başlıyor. Arkadaşlar bakın size vermiş olduğum ve max ve min değerler bana bir şeyi anlatıyor olması lazım. Neyi anlatıyor? Sanki bakın yukarıda y'lerin değişimi, aşağıdaki kısımda x'lerin değişimi gibi bir oran var. İşte evet gerçekten burası nedir arkadaşlar? Eğimi anlatan kısımdır. Ve y'den birin, x'ten de beşin çıkmasının anlamı bire pardon beşe bir noktasından çizeceğim eğimleri anlatmalıdır. İşte ben ne yaptım arkadaşlar? bire beş noktasında bir işaretleyeyim şöyle. Ve işte bundan sonra nedir? Asıl konuşmamızı yapalım. Yani bundan sonraki yapacağımız kısım sadece eğimi anlatan kısım olmalı. Şimdi arkadaşlar farklı bir kalem kullanarak şimdi bizim bulacağımız eğimler en az veya en çok ne olabilir ona bakacağız. Bir kere arkadaşlar size vermiş olduğum grafiğe bu noktadan çizeceğim sevgili doğrular, eğimleri dikkat edin hep eksi bir olan olacaktır. Nedir? Uç, uç noktalara çizmeye çalışalım. Bakın bir doğru var. Bu sevgili doğruda eğimin nedir arkadaşlar? Geniş açı olacağı için pozitif x ekseniyle yapılan açı negatif olduğunu görebilirim. Ya da doğru azalan bir doğru olduğu için negatif olduğunu görebilirim. Ve bu olayı bir de nedir? Şuradaki nokta için tekrarlayacak olursam bakın bu doğrunun da eğimi negatif. Çünkü, çünkü bu doğruda azalan başka bir doğru çizeyim. Bakın arkadaşlar. Bu doğruda da gene eğim negatif. Ve şu uç noktadan çizeyim. Bu uç noktadan çizdiğim de negatif. Şimdi mesele şu. İşte bu eğimlerden max ve min olanı bulacağım. Şansına sadece uç noktaları değerlendirirsem yanlış ifade olacak arkadaşlar. Bakın birincisinde doğru. Çünkü şu vatandaş, buna bir diyeyim. Bakın birinci denklemdeki doğrunun eğimi aslında en küçük olan eğim. Fakat diğer uç kısımdaki eğim, yani şuna iki yazacağım. Bir dakika. Evet, şimdi oldu. Ee, nedir? üç yazısı e, nedir arkadaşlar? Gözüküyor artık. Diyoruz ki işte bu doğru aslında eğimin en büyük olduğu doğru değil. Yani bir de eğimim en küçük ama uç noktalardan birinde eğimim en küçük ama üç doğrusu en büyük eğimin olduğu yer değil. Eğimin en büyük olduğu yer hangisi? Şu sevgili arkadaşlar nedir? dört doğrusunun olduğu yer. O zaman ben bu iki doğrunun eğimlerini bulacağım. Şimdi arkadaşlar birinci doğrunun iki noktasını biliyorum. Bir tanesi nedir arkadaşlar? beşe bir noktası. Diğeri ise üçe sekiz noktası. Şimdi bu noktalardan geçen doğrunun eğimi nedir? Bakın nedir bu eğim? İşte bizim e, minimum değerimizi verecek bu eğim. sekiz eksi birin y'lerin farkının x'lerin farkına oranı, yani yedi bölü eksi iki etti arkadaşlar. İşte bu bizim minimum değerimiz. Yani minimum değerimiz neymiş? Eksi yedi bölü ikiymiş. Şimdi ikincisine gelelim. Dördüncüsünde ise eğimin en büyük olacağını söylemiştik. Hemen onun geçtiği noktaları söyleyelim. Gene beşe bir noktası.
Ve nedir arkadaşlar? Eksi dörde, eksi dörde altı noktası. Bu durumda bakalım eğimi bulalım arkadaşlar. Eğimimiz nedir bu durumda? altı eksi bir, eksi dört, eksi beş. Yani ne oldu arkadaşlar? beş bölü eksi dokuz. Bu da eğimimizin maksimum olduğu yer. Yani eksi beş bölü dokuz eğimin max olduğu yer. Şimdi ben artık her iki değeri de bulmuş oldum arkadaşlar. O zaman bulduğum bu değerleri ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. Bakın onu farklı bir kalemle yukarıda yazayım. Devamında şu şekilde. Max değerimiz neydi? Eksi beş bölü dokuz. Min değerimiz neydi arkadaşlar? Eksi yedi bölü iki. O zaman bu kardeşimizden bu kardeşimizi çıkarmamız istenmiş. Yani ben istemişim tabii. Artı yedi bölü iki. Bu durumda burası iki. Burayı da dokuza genişletecek olursam eksi on artı altmış üç bölü ne yaptı arkadaşlar? on sekiz. Yani aradığımız cevap ne olmalı arkadaşlar? elli üç bölü on sekiz olmalıdır. Arkadaşlar sağlıkla kalın, keyifle kalın ama bakın dikkat edin, son derece güzel ayrıntıların çözüldüğü bu kanalda ayrı kalmayın. Ee, e, bildirimleriniz açık değilse açık tutun. Tabii ki öncelikle abone değilseniz de abone olun. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.